Şimdi sevgili arkadaşlar, sekizinci sınıf din kültürü L G S'ye hazırlanan öğrencilerimize yardımcı olmak amacıyla bugünden itibaren sene sonuna kadar ki bütün konuları etkinlikler çerçevesinde anlatımını yapacağız. Sadece ekrana konu anlatımını yazıp onun üzerinden anlatım yapmayacağım. Ki okullarda, etüt merkezlerinde ya da online derslerin, dersler, derslerinizde zaten konuları güzel bir şekilde idrak ediyorsunuz, kavruyorsunuz, anlıyorsunuz. Benim burada yapmak istediğim ekstradan etkinlikler içerisinde doğru yanlışlar, boşluk doldurmalar, e, bu tarz uygulamalarla konuların pekişmesini sağlamak. Bununla ilgili de bir takım çalışmalar hazırlayacağım. E, hadi bismillah deyip başlayalım. Şimdi ilk olarak çalışmamız sekizinci sınıf din kültürü birinci ünitenin kader ve kaza inancı ile ilgili etkinlikleri. Bize demiş ki aşağıdaki ifadelerdeki boşlukları tamamlayınız. Ee, şuraya yazalım şimdi. Başlayalım. Arkadaşlar hangi kavram Allah'ın evrendeki her şeyi belli bir ölçü içerisinde takdir etmesidir? Arkadaşlar şuradaki takdir etmesi derken bu kelimeye hep ben dikkat çekiyorum. Kelimenin kökündeki harfler bize aslında aranılan kavramı veriyor. Takdir kelimesinin kökünde K, D, R harfleri var. Dolayısıyla arkadaşlar hangi kavram yazılması gerekiyor buraya? Kader kavramının yazılması gerekiyor. Kader yazalım. <clears throat> Bir dakika, olmadı bu. Yanlış almışız. Evet, şunu yazacağız. Kader. İki numaralı etkinliğe bakalım şimdi arkadaşlar. Böyle daha iyi oldu. Kader bir işin planlanması kısmı iken kaza bu planlanmanın nesidir arkadaşlar? Buraya tabii ki birden fazla da kelime yazabilirsiniz. İlla da tek bir kelime yazılacak, başka doğru yoktur da demeyiz. Bunun arkadaşlar madem kader bir işin planlanması ise kaza da bu planlanmanın gerçekleşmesidir şeklinde de yazabiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Hangi yasa madde ve enerjinin oluşumu, cansız maddeler arasındaki ilişkiyi ele alırdı? Hemen fiziksel yasa diyoruz arkadaşlar. Fiziksel yasalar madde ve enerjiyi ele alırdı. Biyolojik yasalar canlıların temel özelliklerini ele alırdı. Toplumsal yasalar ise bir toplumun varlığının devam ettirilebilmesi için uyulması gereken temel ilkeleri ifade ederdi. Mesela adaletli olmak, doğruluk ve dürüstlük olmak, yardımlaşmak, paylaşmak. Yardımlaşmak ve paylaşmak demişken de Dün e, sabah dört sularında ülkemizde meydana gelen depremde e, canlarını e, bu yolda kaybetmişlere Allah'tan rahmet, kalanlara sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz. E, Türkiye olarak tek yürek olma zamanı, elimizden geldiği kadar e, buradaki bölgelere resmi kuruluşlar aracılığıyla da e, yardım yapmayı da ihmal etmeyelim. Gelelim dördüncü soruya. E, besin zinciri, fotosentez, kan dolaşımı, tozlaşma birer hangi yasanın örneğidir? Biyolojik yasanın örneğidir arkadaşlar. Aralarında ilişki bağlamına düşünüldüğünde kader, kaza ise, yani bu ifadenin ne anlama geldiğini pek de ben anlayamadım. Yazan arkadaşımız burada ne demek istemiş? Aralarındaki ilişki bağlamına düşündüğünde kader, kaza ne demek? Bunu es geçebiliriz. Pek de böyle bir e, bilgi sorusu da olmamış. Yani kelimelerle oynayarak da bu kadar da çok e, dandirik soru yapmak pek de uygun olmasa gerek. Gelelim arkadaşlar alttaki kısımlara. Kader ve kazaya iman Allah'ın bilmesi, dilemesi, gücünün yetmesiyle doğrudan bağlantılı mıdır? Evet, bağlantılıdır, doğru. Allah'ın bilmesine ilim sıfatı, dilemesine irade sıfatı, gücünün yetmesi yani sonsuz bir kudret sahibi olmasına da kudret sıfatı diyoruz. Allah, Allah'ın yaratışında, yaratmasında hiçbir uyumsuzluk ve düzensizlik görmek mümkün değildir. Tabii ki evrendeki her şey mükemmel, kusursuz bir düzen içerisinde var edilmiştir. Hayvanlar alemindeki adaptasyon, uyum ve bitkilerdeki fotosentez bitkisel yasa, e, fiziksel yasalara bağlıdır. Tabii ki de yanlış arkadaşlar. Fiziksel yasalar değil, buraya biyolojik yasaların gelmesi gerekiyor. E, çünkü canlıların özelliklerini inceleyen yasa biyolojik yasadır. Toplumsal yasalara uygun davranmak canlıların tabiat şartlarına ve doğal ortama alışmasını sağlar. Ee, yanlış arkadaşlar. Neden? Çünkü toplumsal yasalar bir toplumun varlığının devam edilebilmesi için uyulması gereken temel kuralları ifade eder. Burada canlıların içinde bulundukları doğanın şartlarına e, adaptasyonu, uyum sağlaması, entegre olması biyolojik yasalarla ilgilidir. Son ifadeye gelelim. Günümüzde kullandığımız teknolojik cihazlar ve elektronik ürünler toplumsal yasanın içinde değerlendirilir. Bu da yanlış. Arkadaşlar fiziksel M E K kitabında da bu anlatım zaten geçer. Fiziksel yasaları incelediğimizde ve fiziksel yasaların incelediği alanlara madde ve enerjiyi incelediğimizde bizim gündelik hayatımızı kolaylaştıracak pek çok teknolojik aletin aslında o yasalarla ilişkili olduğunu, o yasalardan hareketle çıkarımlar sonucunda bu teknolojik cihazları ve elektronik ürünleri elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.